Gençler, yardım düşünce test 1 3. sorumuz parçanın hareketli aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım şöyle anahtar sözcüklerimi çıkartalım. Yapılan bir araştırmada her sabah egzersiz yapmanın tansiyonu düşürmede tansiyon ilaçları kadar etkili olabildiğini gösteren sonuçlar elde edilmiş. Bir araştırma yapılmış. Her sabah egzersiz yapmak tansiyon ilaçları kadar etkiliymiş. Güzel, tansiyon düşürüyormuş. Sonuçların standartlaştırılabilmesi adına bütün çalışmalar laboratuvar ortamında yapılmış. Yani anket falan değil, laboratuvarda yapılmış çalışmalar. Egzersiz içeren planların uygulandığı günlerde egzersiz yapılıyorsa, egzersiz içermeyen planların uygulandığı günlere göre ortalama tansiyonların daha düşük olduğu. Demek ki bir egzersiz yapılan günler vermiş, bir de egzersiz yapılmayan günler vermiş. İkisini kıyaslamışlar. Tansiyonlar daha düşük oluyormuş. Tamam. Düşükle işaretleyelim. Söz konusu etki özellikle kan basıncında görüldü. Tamam. Adana'dan başlayalım. Çalışmanın bilimsel olarak kanıtlanma amacı taşıdığına. Neden? Çünkü sonuçlar standartlaşmasında laboratuvar ortamında yapılmış. Yani bilimsel anket yapmamış bu adamlar var. Bazı fiziksel etkinliklerin insan sağlığına olumlu etkileri, hangi etkinliklerin her sabah egzersiz yapmak kan basıncını düşürüyormuş. Herhalde olumlu etkisi bir yorum değil bu. Ceyhan, fiziksel etkinliklerin insan sağlığı açısından kalp için faydalı olduğu. Birazcık yorum yapacağız. Sonra bu seçeneğe geri döneceğiz. Acaba diğerleri hepsi var mı? Şurada kan basıncında görüldü diyor gençler. Kan basıncına görüldü. Kan basıncı ne ile ilgili? Kalple ilgili. Eyvallah. Var diyeceğim ama yine de şöyle bir zayıf dursun. Katılımcıların karşılaştırmalı olarak değerlendirmelere tabi tutulduğu ne yapılmış? Egzersiz yapılan günlerle egzersiz yapılmayan günlerde karşılaştırma olarak katılımcıları değerlendirmişler. Kesinlikle var. Edirne, laboratuvar sonuçlarına göre egzersiz yapmanın hastalıkların ortaya çıkmasında önemli bir unsur oldu. Aslında paragrafa hiçbir ihtiyacım yok. Zaten ciddi bir mantık hatası var. Egzersiz yapmak neymiş gençler? Hastalıkları ortaya çıkartıyormuş. Önemli bir unsurmuş. Yani egzersiz yapın, hasta olun. Hayır değil tabii ki. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı Edirne. Artık şuradaki küçücük yaptığımız yorumun hiçbir önemi yok. Edirne seçeneği hem paragrafa hem her şeye ters. Egzersiz yapmak hastalıkları ortaya çıkartır. Hastalıkların sebebi egzersiz yapmaktır. Yani parçada söyleseydi eyvallah kabul edecektim ama böyle bir şey tabii ki parçanın bünyesinde yok. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı Edirne gençler.